Sokak hayvanları için bir kap su koyalım. Özellikle sıcak havalarda sahipsiz canlarımızı unutmayalım. Kediler ve köpekler sıcaktan çok fazla etkilenir ve susuz kalması durumunda halsiz düşer. Hatta kalp krizi bile geçirebilirler. Bu nedenle sokaklara, parklara veya uygun gördüğünüz yerlere bir kap su koyun. Ancak suyu metal kaba koymamak gerekir. Metal kap daha kolay ısındığından suyun da ısınmasına neden olur. Bu sebeple plastik ya da cam kaplar tercih edebilirsiniz. Su dolu kapları da gölge alanlara yerleştirebilirsiniz. Bu bilgilerin daha çok kişilere ulaşması için lütfen paylaşın.
Sokak hayvanları suyu her yemeği her yerde bulurlar ama suyu bulam yemeği her yerde bulurlar ama suyu bulamıyorlar. Ben bir tarafa yemek, bir tarafa su için yaptım. Ge geliyorlar geliyorlar içiyorlar.
Ya arkadaşım ne var?
Gel oğlum gel. Gel gel gel. Gel. Gel.